Evet, merhaba. Ben LGS hocam. Seninle ufak bir röportaj yapmak istiyorum. Şu an biliyorsun ki LGS sürecinde zaman daralıyor ve senin hayallerini ve hedeflerini merak ediyorum. Yani ne hedefliyorsun, LGS'de ne yapacaksın? Onu çok merak ediyorum ve süreci nasıl değerlendiriyorsun? Yani zaman nasıl gidiyor?
Ben ilk başta ünlü olmak istedim. Millet köpeğini gezdiriyor, ünlü oldu. Ben de gittim bir tane YouTube kanalı açtım. 6 aydır video çekiyorum. Sadece 4 like geliyor bütün videolarıma. Onları da zaten ben atıyorum. 4 tane fake hesabım var. Baktım önümde LGS var. LGS birincileri çıkıyor haberlere. Orada konuşuyorlar, röportaj yapıyorlar. YouTube kanalı açıyorlar, ünlü oluyorlar, parayı götürüyorlar. Ben de dedim, ben de zaten o kadar birinci olmak için IQ seviyem çok düşük. Birinci olamayacağım için. Ben dedim sıfırıncı olurum, öyle ünlü olurum dedim. 90 soru var zaten, sallayınca 15 tane 20 tanesini yapabiliyorum. Ben dedim sallarsam olmaz. Dedim sallamayacağım. Dersleri bütün konulara çalıştım. Köpek gibi çalıştım. Var ya, o kadar çok çalıştım ki. Doğruları bileceğim, soruyu çözeceğim, yanlışı işaretlemek için bu çalıştığım. Yani ben LGS'de sıfırıncı olmak istiyorum. Böyle ünlü olacağım. Sonra YouTube'dan kanal açıp nasıl sıfırıncı olunur diye videolar çekeceğim. Öyle ünlü olacağım. Parayı götüreceğim.
Şimdi bu yani sıfırıncı olabilmek.
Evet, sıfırıncı olabilmek.
Anladım. O zaman sen şu an şöyle yapıyorsun. Çok iyi konulara çalışıp doğruları öğrenip doğruları işaretlemeyip yanlışları mı işaretleyeceksin?
Evet.
O şekilde diyorsun.
Doğruyu bileceğim. Yanlışı işaretleyeceğim bilerek.
Şu an netlerin nasıl peki? Düşüş var mı?
Şu an bayağı düştü. Bir netim falan var sadece.
O iyi. LGS'ye kadar onu da halledersin o zaman.
Hallederiz.
Hadi bakalım. O zaman seni ne zaman göreceğiz? LGS'den sonra sıfırıncı olarak görebileceğiz mi?
Evet.